Su savaşları geliyor. Çok hızlı bir şekilde dünyamızdaki içilebilir su kaynakları tükeniyor ve bunların başlıca sebepleri küresel ısınma, nüfus yoğunluğu ve karbon ayak izi diyebiliriz. Aslına bakıldığında bu üç madde de birbiriyle alakalı bağlantılı konular. Fakat özellikle nüfus yoğunluğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü diğer konular üzerine her ne kadar konuşulsa, düşünülse de özellikle bu konu üzerine çok fazla konuşulmadığını görüyoruz. Bazı kültürlerdeki çok fazla çocuğa sahip olma alışkanlığı maalesef dünyamızı çok kötü etkiliyor. Bunun sebebi dünyadaki kaynakların çok sınırlı olması ve halihazırdaki insanların zaten bunları hunharca tüketiyorken bir de bu kadar yüksek yoğunlukta çocuk sahibi oluyor olması. Bu sebeplerden dolayı maalesef yakın gelecekte sadece suya değil birçok temel ihtiyaca ulaşımımız çok fazla zorlaşacak. Hatta şimdiden gıda krizinin dünyanın birçok ülkesinde konuşulmaya başlandığını duyuyoruz. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Çin özellikle